Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 15-30 Mart arasında özel niyet dilek falı olsun istedim. Sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi, sonrasında da tabii ki çıkacak olan falımızı dinlemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında yine enerjilerine %100 güvendiğimi söylediğim melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimizi hatırlatmak isterim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Sevgili koç burçları, hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir fikir sahibi olsunlar diye fincanımı sizlere gösteriyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili koçlar. Şimdi fincanınıza gelecek olursak 15-30 Mart arası için niyet dilek niyetiyle kapattım fincanımı. Elbette gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Önünüzde eğilen biri var sevgili koç burçları. Şimdi sizin yaptığınız herhangi bir şeyi desteklememiş olan, desteklemeyen, bunu da size söylemiş olan birinin çark etmesine de yorabiliriz bu durumu. Tartıştığınız, aranızın açık olduğu birinin sizden özür dilemesine de yorabiliriz. Artık siz kendi niyetiniz, dileğiniz ve kendi yaşantınız üzerine benim bu söylediklerimi lütfen o şekilde yorumlayın. Yani burada önünüzde tabii ki mecazi anlamda söylüyorum. Eğilen, size karşı çark eden biri var. Bu dediğim gibi özür beklediğiniz biri varsa ve niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse bu kişiden size gelecek olan bir özür de olabilir. Herhangi bir konuda sizi eleştirmiş olan, fikrinizi doğru bulmadığını ya da yaptığınız işi desteklemediğini söyleyen birinin sizin bunu başardıktan sonra çark etmesi de olabilir. Ama sonuç olarak mecazi anlamda söyledim, tekrar altını çizerek önünüzde eğilen, ben ettim sen etme diyen birinin varlığı var efendim. Artık niyeti dileği bu yönde olanların gözü aydın diyebilirim. Ayrıca bakın, sırtınızı dayadığınız, her alanda, her manada güvendiğiniz, inandığınız biriyle aranızda bir sıkıntı yaşadıysanız, yani Nasıl anlatabilirim bunu? Yani bir konuda sizi yanıltıp şaşırttıysa, yani ben bu insana güveniyorum ama güvenmeli miyim? Ben bu insana her anlamda sırtımı dayıyorum ama dayamalı mıyım? Yani o kadar sağlam durabiliyor mu benim arkamda diye böyle içinizde sorguladığınız birisi varsa o kişiyle alakalı da bazı gelişmeler olacak. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. İnandığım, güvendiğim, şimdiye kadar hep sırtımı dayadığım ama geçmiş, yakın geçmişteki süreçte içime böyle şüpheler düşüren, acaba ben bu şüphelerde haklı mıyım, haksız mıyım diye düşündüğünüz bir durum varsa ve bu durumun ortaya çıkması, bu konuda netleşmenizle alakalı bir niyet dilekse bu konuyla alakalı bu süreçte netleşiyorsunuz. Artık hayırlı bir durum olsun inşallah. Yani yanılıyorsanız yanıldığınızı göreceksiniz o şüphe etme durumunda. Yanılmıyorsanız da iyi ki de bunu fark ettim diyeceğiniz bir zaman dilimi yine sizler için sevgili koçlar. Ve bakın dualar var. Yani çok güzel çıkmış. İnanın ki tüylerim diken diken oldu. Niyet dilek falında sizin için dua eden biri, sizi sizin kadar düşünen, hatta sizin isteklerinizi, sizin hayallerinizi sizden fazla destekleyen, isteyen birinin duasını alıyorsunuz sevgili koçlar. Bu çok önemli, çok değerli. Bu kişi kimse, hayatınızda ne pozisyondaysa eminim ki onun kim olduğuna dair de fikriniz vardır. Kıymetini eminim ki biliyorsunuzdur ama hele ki böyle mübarek aylardayız. Kıymetini bilmeye devam edin bence. Çok içten bir şekilde sizin için, hayalleriniz için, dilekleriniz için dua ediyor ve duası da kabul ve makbul olan biri aynı zamanda bu kişi sevgili koç burçları. Güzel haberleriniz var. Alacağınız haberlerden sonra şekillendireceğiniz, hayatınızda şekillendireceğiniz durumlar var. Yine niyetiniz, dileğiniz, o beklediğiniz haberi haber üzerine ise bu süreçte inşallah 15-30 Mart arasında o beklediğiniz haber beklediğiniz kişiden gelir ve siz hayatınızı ona göre şekillendirirsiniz. Yani maddi bir haber bekliyorsanız belki haberi istediğiniz olumlu şekilde alıp kendinize, işinizde, gücünüzde, malınızda, mülkünüzde yeni bir rota belirlemek. Manevi bir haberse beklediğiniz yine bununla ilgili kendi hayat yolunuzda bir şekillendirme yapacağınız bir haber. Yani belli ki sizin için önemli bir haber ama geliyor Allah'ın izniyle diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi yine bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum.
Genel fallarda ne derim ben hep? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntıdır sevgili koçlar. Artık tabak aktı, şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz çok da bir şey çıkmamış zaten. Hemen yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın hayatınızın bu döneminde yani 15-30 Mart arasında deriz ya herkes kalbinin ekmeğini yiyor. Siz de kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz. Belki yakın geçmişte ya da geçmişte birine yaptığınız bir iyilik, bilinçli ya da bilinç dışı birinin hayatına dokunmanız, ondan aldığınız dua ya da işte o sevap diyelim, onun ekmeğini artık yeme zamanı. Yani yapmış olduğunuz iyiliklerin artık ekmeğini yeme zamanı, iç huzurunuz yerine geliyor. Aile içinde problem varsa, örneğin evliyseniz, eşinizle sıkıntılar yaşıyorsanız bu dönemde bunlar çözülür. Anne baba kardeşlerle bazı sıkıntılar, problemler varsa bunlar çözülür. Yani ev içine, hane içine de o istenen, beklenen huzur gelir ki niyeti, dileği bu yönde olanların şimdiden gözü aydın diyebilirim. Ama aynı zamanda da mucizevi şeyler yaşamaya da hazır olun ve dediğim gibi bunun da sebebinin kalbinizin temizliği olduğunu ya da yakın geçmişte ya da geçmişte birinin hayatına dokunmanızın, birine bir iyilikte bulunmanızın mükafatını, yani ilahi olarak mükafatını göreceğiniz bir süreç olacak. Hep diyoruz iyilik iyiliktir diye, iyilik yapmak iyiliktir diye. Aslında birine bir faydamız olurken, birinin hayatına dokunurken en çok faydayı kendimize sağlıyoruz. Güzel kalbinizin ekmeğini yeme zamanı inşallah sevgili koçlar, çok beğendim. Ve bakın hane dışından olan birisi için bir dilekte bulunduysanız, yani kendiniz ve hane dışından, yani bir arkadaşınız için ya da evli kardeşiniz için, evli evladınız için, aynı hanede yaşamadığınız bir yakınınız için bir dilekte bulunduysanız yine bu konuyla alakalı destekleniyorsunuz. Yani sadece kendi için değil de bir yakını için, bir sevdiği için dilekte bulunanların da gözü aydın olsun inşallah efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında da bahsettiğim gibi sizler için bir de melek mesajı çekeceğim. Bu kartların enerjisine %100 güvendiğimi her fırsatta söylüyorum. Siz sevgili koçlar için ben karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Şöyle arkanıza bir yaslanın.
Derin bir nefes alın ve hep birlikte bu kartları karıştırdığımızı bir hayal edelim. Kartlarıma iyice odaklanın sevgili koçlar. Bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecekler bu süreçle ilgili. Hazırsanız hemen içimden gelen, elime gelen kartı sizler için çektim. Elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burayı lütfen atlamayın, burası çok önemli. Böyle videoların devamını çekebilmem için çok önemli ve tabii ki aramızdaki alma verme dengemizi kurabilmemiz için, yani bu enerjiyi, bu güzel enerjiyi hayatınıza dahil edebilmeniz için bu verme dengesini de sağlamanız gerekiyor. Sizlerden istediğim, elbette ki videomu beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemeniz ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu hatırlatmayı da yapmak isterim. Ve tabii ki önerileriniz varsa, eleştirileriniz varsa yorumlarda buluşmayı da çok isterim. Her yoruma dönemiyorum ama inanın ki hepsini teker teker okuyorum sevgili koçlar diyerek melek mesajınızı da açtım. Bakın ışığı yarat diyor size melekler. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Aslında bakın ince bir mesajdır. Sizi pozitif olmaya, pozitif düşünmeye, düşünürken bile, hayal ederken bile, isterken bile en pozitif şekilde istemeye ve davet etmeye, hayatınıza bazı şeyleri davet ediyor. Sonrasında zaten o hayallerini, o isteklerini yaşaman an meselesi diyor. Böyle kaygılar varsa, negatif bakılan durumlar varsa bunlardan hemen sıyrılıyoruz. Her şeyin en pozitif yanını görerek bundan sonraki süreci atlatıyoruz sevgili koçlar. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.